Ters simetrik matris. Diğer bir ismi antisimetrik matris. Bu videomuzda ters simetrik matris kavramını konuşacağız. Bundan önceki videomuzda simetrik matrisi konuşmuştuk. Simetrik matris, bir matrisin transpozu kendisine eşitse ona simetrik matris diyorduk. Ters simetrik matris ise bir matrisin transpozu eğer o matrisin eksiyle çarpılmışına eşit oluyorsa biz o matrise ters simetrik matris diyoruz. Bir matrisin transpozunu aldığımızda matrisin kendisinin eksiyle çarpılmasına eşit oluyorsa ters simetrik matristir. Bir matrisin bunu sağlayabilmesi için kaçınılmaz olarak kare matris olması gerektiğini anlamamız lazım. Çünkü transpozunu aldığımızda satırlarla sütunların yeri değişir. A mesela 2'ye 3 bir matris olsa bunun transpozunu aldığımızda matris 3'e 2 olur. İstediğimiz kadar bunu eksiyle çarpalım, buna eşit olabilmesi boyut uyumsuzluğundan dolayı mümkün değildir. Yani ters simetrik matrisler kare matrislerdir. Matrisler kare matrislerdir. Diğer bir noktaya geldiğimizde bir matrisin transpozunu aldığımızda kendisinin eksiyle çarpılmasına eşit çıkıyorsa transpoz alma işlemi köşegendeki elemanların yerinin değişmesine neden olmaz kare matrislerde. Bir örnek izleyelim. 1, 3, 5, 2 mesela. Bunun transpozunu alalım. Buradaki satırı sütun yapıyoruz. 1, 3. Buradaki satırı diğer sütunumuz yapıyoruz. 5, 2. Köşegendeki elemanlar yer değişmiyor. Yerlerini değiştirmiyor. Oldukları yerlerde kalıyorlar. Yer değiştiren diğer elemanlar. Biz matrisin transpozunu aldığımızda matrisin kendisinin eksiyle çarpılmışına eşit oluyorsa, buradakiler yer değiştirmiyorsa eksiyle çarptığımızda eşitliğin sağlanabilmesi için köşegendeki tüm elemanların sıfır olması gerekir. Ters simetrik matrislerde matrislerin diyelim köşegendeki tüm elemanları sıfırdır. Tüm elemanları sıfırdır. Bir örnek matris yapalım. Bu iki bilginin arkasından 0, 3, 5, eksi 3, 0, 6, eksi 5, eksi 6, 0 diyelim. Bu matrisin transpozunu aldığımızda şimdi satırları sütun yapacağız. Buradaki satırımız 0, 3, 5, 0, 3, 5. Buradaki satırımız eksi 3, 0, 6, eksi 3, 0, 6. Buradaki satırımız eksi 5, eksi 6, 0, eksi 5, eksi 6, 0.
Şimdi bu A'nın transpozu A'nın eksiyle çarpılmışına eşit mi ona bakacağız. Eksi A mı? Buradakini eksiyle çarparsak içindeki bütün elemanları eksi A diyelim şuraya. Tüm elemanları eksiyle çarpmamız gerekir. 0, eksi 3, eksi 5, 3, 0, eksi 6, 5, 6, 0. Görüleceği üzere A'nın transpozuyla A'nın eksiyle çarpılmışı birbiriyle eşit. O zaman buradaki A matrisimiz ters simetrik matristir. Daha fazla uzatılacak bir fikri yoktur. Bir matrisin ters simetrik matris olması için öncelikle kare matris olması şarttır. Köşegendeki tüm elemanlarının sıfır olması olmazsa olmaz şartıdır. Ve o matrisin transpozunu aldığımızda kendisinin eksiyle çarpılmışına eşit çıktığı durumda biz ona ters simetrik matris diyoruz. Bizim aklımızda en önemli kalması gereken şey bir matrisin ters simetrik olması için onun transpozunun kendisinin eksiyle çarpılmışına eşit olması gerekliliğidir. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.